Hem Edirne Valiliğimiz hem de Ticaret Bölge Müdürlüğümüzle beraber Kapıkule sınır kapısında yapmış olduğumuz karşılama faaliyetleri ile beraber vatandaşımızın yanında olmaya gayret ediyoruz. Bu sene de yine gelişler başladı. Bugün itibariyle biz de İstanbul Milletvekilimiz Sayın Zafer Sıraka ve Ticaret Bölge Müdürümüz Murat Kınık'la beraber Kapıkule sınır kapısının Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş kısmından itibaren nasıl işlediğine, süreçte nasıl gittiğine, hususen de geçen seneden beri pandemiden dolayı tabii PCR test süreci, aşı süreci ve Covid ile ilgili regülasyonların da nasıl gittiğini, vatandaşımızın bu hususta nasıl bilgilendiğini, bizim neler yapabileceğimizi yerine tespit etmek için bugün de Kapıkule'deyiz. İnşallah bu sene de bu hizmetleri devam ettireceğiz. Vatandaşlarımızdan ricamız, daha önce biz sosyal medya hesaplarımızdan duyurduk. Zaten basında çokça çıktı, milletvekillerimiz duyurdu bu konuyla alakalı. PCR testlerini, aşı oldularsa aşı belgelerini, Covid geçirdilerse bununla alakalı belgelerini yanlarında taşımaları, yine gelmeden evvel sağlıkla alakalı, ruhsatıyla alakalı, mülkiyet vekaletle alakalı ruhsatlarıyla alakalı, pasaportlarının yanlarında nizami olarak taşımaları, bu hususlara da dikkat etmeleri, araç sigortalarına ilişkin belgeleri önceden hazırlamalarını rica ediyoruz. Ana vatanda Türkiye'de onları bekliyoruz. Tabii Sırbistan'la alakalı da bir not düşmem lazım. Sırbistan sınır kapısında oradan geçerken belli bir miktarın üzerinde parayı ibra etmemiz gerekiyor. Bu anlamda vatandaşlarımızın da 10 bin euro paralarını, civarında paralarını ibra etmeleri, sınırda bildirmeleri gümrüğe çok önemli. Bu anlamda şikayetler de alıyoruz. YTB personelleri Sırbistan sınır kapısında vatandaşımızın yanında olmaya gayret ediyor. Gerek tercümanlık yaparak, gerek de oradaki Sırp gümrük yetkilileriyle arada iletişimi sağlayarak, fakat vatandaşlarımızın da gelmeden bu konuda bilgilenmeleri bizim için çok önemli. Türkiye'ye hoş geldiniz diyoruz. Anavatana hoş geldiniz diyoruz. Birkaç arabayı İsveç'ten, Fransa'dan, Almanya'dan, farklı ülkelerden, Avusturya'dan gelen insanlarımızı az evvel ziyaret ettik. Hoş geldiniz dedik. Bu sene geçen senenin aksine yoğun bir geliş bekliyoruz. 2019'u yakalar mıyız bilemiyorum. Ama biz hazırlığımızı yaptık. Gerek Ticaret Bölge Müdürlüğümüz, gerek Milletvekilimiz, Edirne Valiliğimiz, YTB, tüm kamu kurumlarımızın, siyasilerimizin el ele vermesiyle bu senede inşallah gelişlerde büyük bir kolaylık sağlanacağına umut ediyorum. Vatandaşlarımızın yolda araç sürerken dikkatli olmalarını da hususen rica ediyoruz. Buradan sorduk Adıyaman'a, Yozgat'a, Türkiye'nin dört bir tarafına insanlarımız Kapıkule'den dağılacaklar. Aman sürüş güvenliğine dikkat edelim. YTB olarak vatana hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz.